SALAVAT-I KÜBRA 3. Bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Elf elfi salati ve elf elfi selam aleyke ya seyyidel kaimin. Milyonlar salat ve milyonlar selam sana olsun ey kıyamda duranların efendisi. Elf elfi salati ve elf elfi selam aleyke ya seyyidel musallin. Milyonlar salat ve milyonlar selam sana olsun ey namaz kılanların efendisi. Elf elfi salati ve elf elfi selam aleyke ya seyyidel zakirin. Milyonlar salat ve milyonlar selam sana olsun ey zikredenlerin efendisi. Amin, amin, binlerle amin.